Hırsızlar yine durmadı efendim. İki şüpheli tam 205 evi soymuştu. Polis evlere dadanan iki hırsızı son işlerinde yakaladı. Cezaevinden çıkıp iki gecede 6 evi soyan hırsızsa polisi bile şaşkına çevirdi.
İki kadının suç dosyası kabarıktı. 205 evi soyan hırsızlar 206. işte yakayı ele verdi. İki şüpheli Küçükçekmece ve çevre ilçelerde kredi kartıyla kapıları açıp evleri talan ediyordu. Hırsızlık için girdikleri son binada zillere basıp daireleri kontrol eden ikili güvenlik kameralarını fark edince binayı terk etti. Apartman yöneticisi işte o kayıtla polisi alarma geçirdi. İki kadın son işlerinde kıskıvrak yakalandı. İkisi de şimdi cezaevinde. Bursa'da ev sahibi kadın hırsızla burun buruna geldi. Şüpheliyi dakikalarca kovaladı. Polisi şaşırtansa o şüphelinin sabıkasıydı. Evlere tırmanarak giren 14 yıl kaldığı cezaevinden izinli çıkan kertenkele lakaplı hırsızdı. İki gecede 6 eve tırmanarak 250 bin liralık altın ve cep telefonu çaldığı belirlendi. Elazığ'da ise 3 şüpheli park halindeki motosikleti çalıştıramayınca çareyi kucaklayıp taşımakta buldu. O anlar güvenlik kamerasına saniye saniye yansıdı. Bir başkası ise park halindeki bir aracın camının açık olmasını fırsat bildi. Sürücünün uzaklaştığından emin olunca koltuktaki telefonu alıp kaçtı.